Saldırıya uğrayan özgürlüklerimiz A K P iktidarında tamamen yok edilmeye çalışılmaktadır. yirmi iki yıl önce özgürlük naraları atarak iktidara gelen, başını ve sonunu düşünmeden aldıkları keyfi kararlar ile başta gençler olmak üzere halkımızı tek tipleştirmeye çalıştırmakta, itiraz eden herkesi de düşmanlaştırmaktadır. Oysa A K P iktidarının düşmanlaştırdığı bu insanlar halkın kendisi, tahammül edemediği bu itirazlar ise halkın sesleridir. A K P bize diyor ki, yurt dışına çıkanlar varmış, çıkamazsınız, vergi koyuyorum. Yurt dışından uygun fiyatlı ürün alanlar varmış, alamazsınız, vergi koyuyorum. Yurt dışı sosyal medya platformlarını kullananlar varmış, kullanamazsınız, yasaklıyorum. Şu an Türkiye'de Airbnb, Booking, PayPal, Uber, Instagram yok. Bu da demek oluyor ki Türkiye'de hizmet sektöründe rekabet oluşturacak sosyal ve çağımıza uygun alanlar yok. Bizler seslerimizi iktidarın istediği kadar çıkartabiliyoruz. Onların istediği kadar var olabiliyor, onların istediği kadar görünebiliyoruz. Hiçbir şeyin iyisine ulaşamazsınız diyen zihniyete ve bu zihniyetin yasaklarına karşı çıkıyoruz. Bilgi Teknoloji Kurumları tarafından alınan fakat hiçbir mahkeme kararına ve haklı bir gerekçeye dayanmayan bu karar ile Instagram adlı sosyal medya platformuna erişimimiz engellenmiştir. Bu uygulama tamamen keyfi bir uygulamadır. Bilgi Teknolojileri Kurumu bu karar ile Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nı keyfi şekilde yok saymıştır. Bu uygulama bir suçtur. Yeni anayasa yapmak isteyenler daha kendi hazırladıkları anayasaya bile uymama, uymayarak suç işlemişlerdir. B T K bürokratlarını bu suça engel olmaları için davet ediyoruz. Ayrıca onların da hepsini bu suça ortak oldukları için kınıyoruz.
Bugün gençlik kollarımızla birlikte yapılan haksız ve yanlış uygulamalara karşı savcılığa itiraz ediyoruz, suç duyurusunda bulunuyoruz. Bu ülkede gün geçtikçe artan yoksulluk ve derin yaşanan bu yoksulluk karşısında ve çiftçilerimizin, işçilerimizin, emekçilerimizin, emeklerimizin gün geçtikçe daha da zor şartlarda yaşama ve onların yaşam haklarının elinden almasına tepki göstermek için, onlarla dayanışmak için, onlarla bir arada olmak için gösterdiğimiz çaba gayreti ve bu bütün olumsuzlukların üstünü örtme gayreti bu iktidarda bugün kendini sosyal medyayı engellemekle gösteriyor. Engelleyemezsiniz. Bu ülkede insanların haber alma, Ve insanların bilgi paylaşımı ve insanların dayanışmasını ve insanların bu yanlış yönetimlerin, bu savrulan yönetim anlayışının karşısında birleşmesini engelleyemezsiniz. Biraz önce söyledim, şu anda Mustafa Kemal Paşa'da, Karacabey'de çiftçiler direniyor. Yarın Yenişehir'de çiftçiler direnecek. Çünkü mahsulleri hepsi tarlada kaldı. İnsanlar ürettiklerini de satamıyorlar. İşçiler şu anda asgari ücretin sadece ev kiralarına yettiği bir ülkede yaşıyoruz. Bir ekonomik anlayışla yaşıyoruz. Ve emeklerimiz, emeklerimiz şu anda emeklerimiz açlık sınırının altında yaşıyorlar. Ve gün geçtikçe daha da kötü koşullar ve şartlar altında yaşamaya başladılar. İtiraz ediyoruz bunlara. Ve bu ülkede artık, artık bu dayanışmayı, bu toplum, toplumsal dayanışmayı, bu bir arada olmayı, haksızlığa ve hukuksuzluğa karşı gelmenin hiç kimse önüne geçemez. Bundan sonra hepimiz birlikte bu ülkenin bütün ezilenleri dayanışma içerisinde bütün olumsuzluklara itiraz ediyoruz. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Az önce Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Nihat Yeşiltaş ve gençlik kollarından değerli isimler basın açıklamasında bulundular avukatlarla birlikte ve az önce de suç duyurusunda bulunuldu. Şu anda da Gürsu Gençlik Kolları Başkanı Muhammet Ali yanımızda. Neler söyleyeceksin Muhammet Ali? Bu sosyal medya platformu Instagram'a getirilen yasakla ilgili az önce suç duyurusunda bulundunuz parti olarak.
Ee, şöyle, aslında bu e, günümüzde yaşanmış yeni bir olay değil. Daha öncesinde de çeşitli yasaklarla biz karşı karşıya kaldık. E, fakat insanların hayatını bu denli etkileyebilecek yasaklar değildi. E, bunlar için de tepkiler gösterdik. Fakat günümüze baktığımızda bunlar e, halen daha e, başarılı olmuş, sonuca ulaşmış, e, şikayetlerimiz, halkımızın şikayetleri dinlenilmiş bir durumda değil. E, günümüzde Ee, yakın zamanlarda Instagram kapatıldı. Evet. E, aslında bu e, B T K'nın da bahsettiği katalog suçlar e, aslında bir sadece bir sebep gibi verilmiş e, bahanelerden birisi. Çünkü e, ne e, rastlantıdır ki hani e, bir kişinin ölümüyle aynı şekilde suçlar e, denk geldi. Yani bu nasıl bir e, rastlantıdır? Biz bunu merak ediyoruz. E, baktığımızda şimdi insanlar e, ins- para kazanıyorlar oradan, kendi geçimlerini sağlıyorlar, sosyalleşmelerini sağlıyorlar, aynı zamanda iletişimde bulunuyorlar. Örneğin şu anda Orta Doğu'da çok karışık bir durum var. E, biz sadece televizyonlardan ve bize aktarıldığı kadarıyla gazetelerden öğrenebiliyoruz. E, sosyal medyadaki mecralardan hiçbir şekilde haber alamıyoruz bu şekilde. E, bunun da farklı yolları var. Tabii ki girilebilir. Fakat bu yolları da denemek istemiyoruz. Çünkü bu yollar da e, doğru olan, e, tavsiye ettiğimiz yollar değil. Fakat E, günümüzde hani gerçekten buna zorlanıyor gibiyiz. E, biz bunun için şimdi e, adım attık. E, suç duyurusunda bulunduk. E, tabii ki de bunlardan biz de şikayetçiyiz, halkımız kadar. E, yani insanlar çok mağdur oluyor bir kere. Geçimini sağlayan bütün kuaförlerden tutun diğer mesleklere, kendi e, yemeğini satan insanlara e, çok hepsi e, e, muzdarip bu konuda. Ve bundan dolayı biz de halkımızın sesi olmak için bugün buradayız. E, suç duyurusunda bulunduk. İnşallah görevlilerden, yetkililerden bu talihsiz kararlarından geri dönmelerini bekliyoruz.
Çok gençsin Muhammet Ali. E, siyasi kimliğinin dışında genç olarak ne hissettin?
Yani gerçekten e, ya, şu amiyane tabirle elimin kolumun bağlandığını hissettim. Çünkü e, bir şey duyurmak istiyorum. Arkadaşlarımızla bir şeyler yapıyoruz. E, bir şeyler duyurmak istiyorum. Bir şeyler yazmak istiyorum. Arkadaşlarımla iletişime geçmek istiyorum. Fakat bunun için bana e, dayatılan uygulamalardan e, geçmek zorunda kalıyorum. E, fakat istediğim, tercih edebileceğim e, uygulamalar şu anda e, erişim dışında. Yani gerçekten elimin kolumun bağlandığını hissettim ve çok e, hani halkımızın da gençlerde özelinde yani gerçekten çok zor bir durumda kaldığını kesinlikle görüyoruz burada.
Biz de süreci takip edeceğiz. Bakalım e, neler bekliyor ve bu yasak daha ne kadar e, sürecek, biz de merakla bekliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi az önce Bursa Adliyesi önünde bu sosyal medya platformu Instagram'la ilgili yapılan kapatmaya yönelik hem basın açıklaması hem de suç duyurusunda bulundular. Gençlik kollarından Muhammet Ali'nin de görüşlerini aktardık. Bir partili daha yanımızda. O da görüşlerini aktarmak istiyor. Efendim, sizi tanıyalım.
Merhaba, ismim Ayşe Çil. Ee, Gürsu Gençlik Kollarındayım. Ee, şunu belirtmek istiyorum. Ee, bizler, ben bir ev hanımıyım. Ee, ne yapıyorum? Evde yapılması gereken işlerim bittikten sonra sosyal med- medyada dolaşıp, efendime söyleyeyim, etkinlik buluyoruz. Onları uyguluyoruz. Bir ev hanımı olarak şunu demek istiyorum ki, sosyal medyanın kapatılması demek, ev kadınlarının ek gelirinin kapanması demektir. Nasıl? Bir kadın elinde örgüsünü örüp hasta çocuğuna ilaç alıyor. Bir kadın Instagram veyahut da diğer sosyal medyalar üzerinde yaptığı eş, ek işi tanıtaraktan kendine, kendisi gibi olan ev hanımlarını işe teşvik ediyor. Bir kadın e, ailesine buradan destek oluyor. Takdir edersiniz ki zaman öyle bir zaman ki tek maaşla geçinilecek gibi değil.
Hanımefendi. Yani devir öyle devirdeyiz. Yani ilaçlarını buradan temin edebiliyor insanlar. Efendime söyleyeyim, birçok alan, yani birçok iş alanı burada.
Siz de bu yönde mi kullanıyordunuz sosyal medyanızı?
Bu yönde de kullanıyordum. Arkadaşlarımla paylaşımlarımı, eğlencemi buraya aktarıyordum. Mutlu olduğumu, üzü-, üzgüntümü insanlar bu şekilde paylaşarak, e, üzgüntü paylaştıkça azalır, sevinç paylaştıkça çoğalır. Ee, evet, ben sevincimi de buraya koyuyordum, üzgüntümü de yeri geldiğinde buraya koydum. Ama genel olarak şunu demek isterim ki birçok insan sanki dükkanına kepenk vurmuşçasına ekmek kapısı kapandı. Bu demek değildir yani. Hani bu, e, insanların ekmeğinle oynamak kul hakkına girmekten başka hiçbir şey değildir. Kul hakkına girenin de hali hüsrandır. Ben üzülürüm yani gerçekten.
Teşekkür. Teşekkürler.
Benim arkadaşım İğneada'da e, sel felaketinde şehit oldu. Annesi acısını yaşaması gerekirken Instagram üzerinden birçok kişiye seslendi. Şimdi Instagram kapatıldı. Bu kadın sesini nasıl duyuracak? Nasıl birçok kişiye ulaşacak? Birçok annenin canı yanması kapatılırsa devam edecek. Kimse onları duymayacak. Kimse onlardan haberdar olmayacak. Gözünü sevdiğim ülkem ne hale geldi?
Kaç kişinin kullandığını biliyor musun Türkiye'de?
Vallahi tahminim elli yedi elli sekiz milyon civarı. Ama, e, bunların çoğunluğu, yani elli milyon civarı gerçekten para kazanıyordu.
Gelir kapısı gibiydi.
Gelir kapısı gibiydi. Yani benim annem babam organik, e, pancar pekmezi, dut pekmezi, efendime söyleyeyim birçok organik, e, ürün yapıyorlar ve ben bunları, e, Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden olduğunu gösteriyordum. Hani satışını duyuruyordum ve bu şekilde insanlara ulaştırıyordum. Ama uzak ama yakın. Hani genel olarak Bursa çevresini elden teslim ettiğim için ben Bursa çevresinde tek tek arayarak ulaşamam. Ne yaparım? Bir sosyal, herkesin kullanmış olduğu platformda bu şekilde yayınlarım. Ne olur? Bu da insanların bize ulaşmasına sebep olur. Ama sen bizim kapılarımızı kapatırsan kusura bakma, biz aç kalırız. Kimsenin ekmeğinle oynamaya, kimsenin, hiç kimsenin hakkı yok. Allah bunu elbet soracak.